Merhaba dostlar, Kimdir'e hoş geldiniz. Necmettin Erbakan kimdir? yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi altı yılında Sinop'ta eski milletvekili ve Başbakan Hakim Mehmet Sabri ile Kamer Hanım'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Baba tarafı Adana'nın Kozan ilçesinin tanınmış ailelerinden. İlk öğrenimine Kayseri'de başlamasına karşın babasının tayin olması dolayısıyla Trabzon'da tamamladı. İstanbul Erkek Lisesi'ni birincilikle bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Makina Fakültesinden bin dokuz yüz elli dört yılında yüksek bir ortalamayla mezun oldu. Teknik Üniversitedeki sınıf arkadaşlarından birisi de Süleyman Demirel'dir. Fakülteye ikinci sınıftan başlamıştı. Üniversite yıllarında okula mescit açılmasına öncülük etti. Aynı yıl aynı yerde motorlar kürsüsünden asistan oldu. Üniversite tarafından bin dokuz yüz elli birde gönderdiği Almanya'da Rheinisch-Westfälische Üniversitesi'nden doktorasını yapmış oldu. Alman ordusu için araştırma yapan D V L Araştırma Merkezi'nde Profesör Doktor Schmidt ile çalışmalar yaptı ve Alman üniversitelerinde doktorasını da verdi. bin dokuz yüz elli üçte doçentlik sınavını vermek üzere İstanbul'a döndü. yirmi yedi yaşında bin dokuz yüz elli dörtte İTÜ'de doçent oldu. Araştırmalar yapmak üzere tekrar Federal Almanya'nın Deutz fabrikalarına gitti. Leopard tanklarını geliştirme çalışmasında araştırma baş mühendisi olarak görev aldı. Mayıs bin dokuz yüz elli dört elli beş arasında askerlik yaptı. Tekrar üniversiteye döndü. bin dokuz yüz elli altı ve altmış üç arasında iki yüz ortaklı ilk yerli motoru üretecek olan Gümüş Motoru kurdu ve motor üretimini gerçekleştirdi. bin dokuz yüz altmış beşte profesör unvanlarını aldı. bin dokuz yüz altmış yedide T O B Genel Sekreterliğine seçildi. Aynı yıl Nermin Erbakan'la bin dokuz yüz kırk üç iki bin beş şeklinde evlendi. bin dokuz yüz altmışta Adalet Partisi'nden milletvekili aday adaylığı Süleyman Demirel tarafından veto edildiği için Konya'dan bağımsız aday oldu ve iki milletvekili seçtirerek oy alarak milletvekili seçildi. Ve Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatı bu şekilde başlamış oldu. Tekrar bir Kimdir videosunda görüşmek ümidiyle.